بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Maksut kitabı derslerimiz devam ediyor. Bir önceki dersimizde yedinci kaide ve nakıs bir fiilin muzari çekimini, dönüşümlerini görmüştük. İnşallah bu dersimizde de ecvef ve nakıs fiillerin ismi faillerini göreceğiz. İsmi fail ne demekti? Emsile derslerinden hatırlayalım. Nasirun kalıbıydı. Failun. Nasıl yapıyorduk? Faal fiili aynı fiilin arasına bir tane elif eklemekle oluşuyordu. Ne demekti? Nasara yardım etti. Nasirun yardım eden demek. İsmi fail kalıbı bu şekildeydi. Şimdi ecvef fiilde nasıl oluyor? Gale, bunun kökü nasıl? Gavele. Artık bunun kökünü göstermeye gerek yok. Şimdi elifle gaf harfinin arasına bir tane elif daha ekleyeceğiz. Ek nasıl oldu? Böyle bu şekil oldu. E şimdi ilk baktığımız zaman içtimai sakinin kuralı işletilecek gibi gözüküyor ama burada farklı bir durum var. Buradaki elif hemzeye dönüşüyor. Dönüştükten sonra ne oluyor? Gailun. İşte bu gailun, galenin ismi faili. Peki buradaki elif niye hemzeye dönüşüyor? Bu Maksut kitabında geçmiyor. Herhangi bir açıklamasını yapmamış ama şöyle bir açıklama var diğer kitaplarda, diğer sarf kitaplarında. Zait harften sonra vav ya da ya harfi gelirse hemzeye dönüşür. Şimdi zait harf hangisi? Buradaki elif. Zait ne demek? Eklenmiş, ziyade harf. Bina kitabından hatırlayalım. Bina kitabında ne vardı? Mezit fiiller. Orada harfler ekleniyordu. İşte buradaki de zait harf elif. Ondan sonra vav ya da y harfi gelirse, o illetli harfler gelirse hemzeye dönüşür. Çünkü buradaki elifin aslı ne? Vav. Neden vav? Bu kaveleydi. Kaleye dönüşmüş. Birinci kaideden dolayı. Bunun aslında özü vav. İşte zait harften, yani bu eliften sonra vav olduğuna göre işte buradaki vav ne oldu? Hemzeye dönüştü. Dönüştüğü zaman da ne oldu? Gailun. Dönüşme sebebi bu. Maksut kitabında geçmiyor bu. Sadece bu şekilde dönüştürme şekli geçiyor ama açıklamasını yapmamış. Diğer sarf kitaplarında bu böyle bir kaide olarak geçiyor. Biz de böyle bileceğiz inşallah. Peki nakısın ismi faili nasıl oluyor? Nakısın ismi faili eğer nasb halindeyse o şekilde bırakıyoruz. Herhangi bir kaide işlemiyor. Nasb hali nasıl? Yani fethalı olduğu zaman. Fethalı olduğu zaman sonunda zaten fetha varsa okunuşu kolay olduğundan dolayı herhangi bir kaide işlemiyordu. Hatırlayalım önceki derslerde. Eğer ref ya da cer halindeyse, bu ref ya da cer hali ne demek? Yani ötreli ve kesralıysa demek. Eğer o haldeyse Kaideler işliyor. Nasıl kaide işliyor? Şimdi gazin, bu nakısın ismi faili. Şimdi bunun kökü nasıl? Gaziyun. Bu buraya nasıl dönüşmüş onu konuşacağız. Gaziyun. Şimdi burada ilk ne var? Fiilin sonunda harekeli illetli harf var. Nasb hariç, yani fethala hariç. Bakalım ötre. Tenvin var burada. Kendinden önceki harf de harekeli ise o zaman ne oluyordu? Sakin kılınıyordu. Şimdi buradaki ya harfini sakin kıldık. Ama şunda böyle bir özellik var. Gördüğünüz gibi burada tenvin var. Şimdi tenvinin şuradaki ötreye saymayalım. Burada yine bir ın in sesi var. Tenvini biliyoruz ne demek olduğunu. Buradaki in ın sesi var. Biz ne yapacağız? Bunu hareketsiz kılacağız dedik. Şimdi ya harfini hareketsiz kıldığımız zaman e yine burada bir ses, yani burada bir tenvin kaldı. Bu tenvin boşa gitmiyor. Alimler diyor ki buradaki tenvin sessiz olduğundan dolayı, ya harfi de sessiz yani sakin olduğundan dolayı içtimai sakinen uygulanır. İçtimai sakinen de nasıl oluyordu? İlletli harf atılıyordu. Ya burada bu şekilden dolayı gidiyor. Tekrar edelim. Yedinci kaideden dolayı ya harfini sükun yaptık. Ama burada sükun yaptığımız zaman ötüre gitti, tenvin kaldı. Şimdiki buradaki tenvin yine sükun sayılıyor. Sakin harf sayılıyor. E buradaki ya da sakin. O zaman iki tane sakin yan yana geldiği zaman içtimai sakinen uygulanıyor. İçtimai sakinende de ya harfi gidiyor. Yani illetli olan harfi atıyoruz. Attık. Ne kaldı? Gazi. E şimdi burada hala bir tenvin var. Tenvin hala duruyor. Biz illetli olan harfi attık. Buradaki tenvini de işte buradaki kesranın altına koyuyoruz. Neden? Çünkü onu eklemiş oluyor. İn sesi veriyordu ya. Kesra ise in sesi, fetha ise en sesi, ötre ise un sesi. Burada kesra olduğundan dolayı buradaki tenvini de Z harfinin altı, kesrenin altına koyuyoruz. Ne oldu? İn sesi oldu. Gazin. İşte bu şekilde ismi faile ulaşabildik nakısı. Yedinci kaideyi uyguladık. Yedinci kaideden dolayı ötüre gitti, tenvin kaldı. İki tane sükün yan yana olduğunda ne oluyordu? İçtimai sakine. İlletli harfi attık. İlletli harfi attıktan sonra gazi kaldı. Elimizde yine ne kaldı? Tenvin. Tenvini de altına ekliyoruz. Gazin. Gaziyundan gazine bu şekilde ulaşıyoruz. Eğer bu ecvef fiilin başında eliflam takısı varsa, eliflam takısı ne demek? Belirlilik, marife belirti. Şimdi Arapçada da bir kural var. İsmin fiil için geçerli değil, isim için geçerli. Eğer ismin başında eliflam takısı varsa sonuna tenvin gelmez. gelmez. Eğer sonunda tenvin varsa başında da eliflam takısı olmaz. Bu kural gereği böyledir. Şimdi gaziyu, bunun başında eliflam takısı var. Otomatikmen sonunda da Tenvin yok. Böyle bir durumda ne yapacağız? Yine yedinci kaideyi uygulayalım. Ya harfini sakin kıldık. E ne oldu? Burada herhangi bir tenvin kalmadı. Bundan dolayı ya harfini atmamıza gerek yok. Bu sükun olarak burada kalabilir. O zaman ne oldu? El-Gazi. Yani başında elif lam takısı olursa sonundaki ya harfini atmıyoruz. Neden? Çünkü başında elif lam takısı olduğundan dolayı tenvin yok. Tenvin olmadığından dolayı ötüreyi attıktan sonra tenvin kalmadığından dolayı ya harfini, illetli olan harfi atmamıza gerek yok. El-Gazi deyip bırakırız. Tekrar edelim. Ecvef ismi faili dedik. Nasb halifin yani fethala halini öylece bırakıyoruz. Herhangi bir şey söylememize gerek yok. Reffen cer halini yani kesralı ve ötreli halinde de bir kaide işletiyoruz. O kaide ne? Zayin, zahid harften sonra gelen vav ya da y harfi hemzeye dönüşüyor. Dönüştüğü zaman ne oluyor? Kailun. Biz bunu bu şekilde bileceğiz. Gale'nin ismi faili nasıl? Kailun. Bunun sebebi bu. Buradaki elif nereden geldi? Nasirun kalıbından dolayı. Emsile derslerden hatırlıyoruz. Buraya bir tane elif ekliyoruz. Faal fiil, aynel fiilin arasında elif eklenince bu şekilde oluyor. Buradaki elif de neye dönüşüyor? Hemzeye dönüşüyor. Aslında ki buradaki elifin aslı ne? Vav harfi. Vav harfi burada hemzeye dönüşüyor. Nakıs ismi faili nasıl oluyordu? Gaziyun bunun aslı. Yedinci kaideyi uyguladık. Ötüre gitti. Ötüre gitti ama elimizde tenvin kaldı. Ya harfi de sük, sükun. Buradaki tenvin de sükun sayılıyor. İki tane sükun yan yana olduğundan dolayı ya harfini atıyoruz. Attık, gazi kaldı. Elimizde hala bir tane tenvin var. Bunu da ne yapıyoruz? Fiilin sonundaki z'ye ekliyoruz. Eklediğimizde ne oldu? Gazin. Başında da elif lam takısı olursa sonunda tenvin olmuyor. Sonunda tenvin olmadığından dolayı da yedinci kaide uyguladıktan sonra illetli harfi atmamıza gerek yok. Atmayınca ne oluyor? El-Gazi. Derslerimiz bu şekilde devam ediyor. Yavaş yavaş inşallah illetli fiili de yani kitabın sonuna yaklaşıyoruz. Biraz karışık gibi gelebiliyor. Üstüne eklendikçe zor gibi gözüküyor ama bunları böyle tek tek işlememiz lazım. Bunlar Arapçanın derinlikleri, güzellikleri. Her ilim öğrencisi, özellikle medrese usulü ilim öğrencisi bunları bilmesi lazım. Her yerde karşına çıkacak. İleride kendisi ders öğreteceği zaman maksut öğrencileri bunları bilmesi lazım. Biz de anlatıyoruz. İnşallah faydalı oluyordur. Derslerimiz devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.